Kripto zWex YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlere T R'de daha yeni yeni çalışmaya başlamış, yeni yeni yeşillenmiş bir borsa Darkex'ten bahsedeceğim. Darkex'in kullanıcılara özel etkinlikleri, güzel avantajları var. Bunlardan bahsedeceğim. Bunlar hakkında genel bir bilgilendirme yapacağım dostlar. Hemen videonun içeriklerine geçelim. Evet dostlar, öncelikle videonun altına vereceğim e, referans linki üzerinden kaydınızı yapmanız gerekli ki bu büyük açılış kampanyasına dahil olabilirsiniz. E, burada toplamda elli bin dolarlık e, bir ödül havuzu var. E, ekstra olarak Apple ürünleri var. Bunların hepsi dağıtılacak e, ve bu şekilde bir ödüllendirme yapılacak. Hacim bazlı ya da yeni kullanıcı ödülleri, e, her türlü ödüllendirme yapılacak dostlar. E, ilk önce kaydınızı yaptıktan sonra burada kayıt olmak için tıklayın kısmından E, kaydınızı yapıyorsunuz ama bunu benim referans linkim üzerinden yapacağınız için e, ekstra bir gerek olmayacak. Zaten benim referans linkim üzerinden kaydolduğunuzda sizi bu etkinliğe dahil edecek dostlar. Evet dostlar, ekstra bizim referansımız üzerinden işlem yaptığınızda e, K Y C işlemlerini tamamladığınızda beş dolar vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. Onun haricinde her davet ettiğiniz arkadaşınız için de on dolar bir vadeli işlem bonusu elde edeceksiniz dostlar. Harici olarak yine yatırma ve işlem ödüllendirmeleri de var. Ee, on, bunlar da şu şekilde e, yatırma ve işlem bonusları kademeli olarak ilerliyor dostlar. Örnek veriyorum, şu an seviye bir olarak gözüken yerde elli dolarlık bonus için yirmi dolar yatırım yapıp e, yüz elli bin dolar, minimum yirmi dolar yatırım yapıp yüz elli bin dolar işlem hacmine ulaşmanız gerekiyor. yüz dolar bonus için de e, minimum elli dolar yatırım ve dört yüz elli e, bin dolar hacme ulaşmanız gerekiyor. Vadeli işlem hacmine dostlar. Bu şekilde kademeli olarak ilerliyor. Videonun en altında açıklama kısmında zaten tüm detayları var. Harici olarak e, sizlere belirtmiş olduğum iPhone ödüllerinde, Apple ürünlerindeki ödüller de şu şekilde dostlar. En çok davet eden sıralama olarak ilerleyecek. E, en çok davet eden kişi birinci sıradaki Apple MacBook Pro alacak. E, en çok davet eden ikinci sıradaki kişi Apple on beş, Apple iPhone on beş Pro Max kazanacak dostlar. Ve üçüncü sıradaki kişi de Apple Watch Ultra iki kazanacak. Ee, davet bonusu da başarılı her davet için üç dolar. Tüm katı-, katılımcılar için tüm davetlerin en az elli K ticaret işlem hacmine ulaşması gerekiyor dostlar. Yani sizin davet ettiğiniz kişi elli, elli bin dolar, e, vadeli işlem hacmine ulaştığında size ekstra bir üç dolar daha ödenek gelecek dostlar. Ekstra olarak dostlar işlem hacim ödüllerimiz de var. E, işlem hacim ödüllerinde de, e, en yüksek hacimdeki kişiye, e, yine aynı şekilde MacBook Air, en yüksek ikinci sıradaki kişiye iPad Pro ve üçüncü sıradaki kişiye de AirPods Pro ikinci nesil olarak, e, ödüllendirme yapılacak. Bunun haricinde de haftalık en iyi işlem hacmi olarak, e, yine bir ödüllendirme var. Ödül haftalık yüz U S D T olarak ve, e, her hafta en yüksek işlem hacmine sahip kullanıcı yüz dolarlık bir vadeli işlem bonusu elde edecek dostlar.
Bunların da haricinde dostlar ekstra bir çekilişleri de var. beş yüz dolar değerinde Apple hediye kartı veriyorlar. Ee, bunun için de en az bir işlem ve bir referans yapmanız gerekiyor. Bunları da tamamladıktan sonra buradan çekilişe katılımınızı yapabilirsiniz. Ee, buradan da ekstra ödül kazanma şansınız var. Onun da haricinde dostlar etkinlik hakkında genel bütün detayları burada verilmiş. Ee, merak ettiğiniz sorular için sizlere vereceğim bağlantı üzerinde en alta indiğinizde bütün detayları e, burada okuyabilir, karşılaştırabilir. İstediğiniz etkinliğe katılabilirsiniz dostlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.